Evet dostlar, çok tehlikeli bir yere geldik. Komutanımız bize operasyon yapacağımız yeri ve bilgileri aktaracak. Bizi komutanımla baş başa bırakıyorum.
Geceleri yani burada şey oluyormuş ya. Silah alışverişi. Ya silah deposunu şey yapacağız, bulacağız. Ondan sonra sivilleri de kurtaracağız. Önümüze düşmancı gelirse onları düşüreceğiz.
Şimdi şöyle bir şey var. Burada bir tane çalışan adam bizi arıyor. Ve diyor ki burada benim çalışanın arkadaşın arkadaşı bir şey biliyor dedi. O da şu. Burada baya büyük silahlar satılış yapıyormuş burada. Bu silah satışı Kuzey Amerika'dan Kanada'ya gidiyormuş. Yani Los Sueños diye. Bir de bu silahların büyük Rus gemisine geçiriyorlarmış. O yüzden bu silahları bulup
İmha mı edeceğiz?
aynen.
Okay. Let's go.
Yani anlayacağınız büyük silah saklara göre büyük makineleri kesin orada koruyan adamlarda büyük makine vardır. Dikkat edelim.
Bir tane turuncu konteyner arıyoruz. Üzerinde de örümcek var.
Okey.
Okey.
Anlaşıldı.
Hazır mıyız? Oo, arkası güzelmiş.
Okay, let's go. Selim. Selim niye sesi yok lan?
Buradayım burada.
Gece gözlüğü taktığımız mı bayağı şey oluyor. Rahat oluyor.
Ses var.
Şurada adam var. Adam var orada. İndirin şunu lan kafasını. İndirin onu.
Ölmüyor lan.
Bacağımı aldı. Nasıl vuruyorsunuz ya?
Hey. Reportla şunu.
Bir kişi daha var.
Ben şu arkadaki raporluyorum.
Element to TOC. We have one dead suspect here.
TOC here. Proceed with mission.
Her yere dikkat edin. Her yerden bir adam çıkabilir.
Ses.
Adam var sanızda. Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin.
Al, al, yo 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 şey yapıyorum.
Get down and turn around.
Şu içeri bak Emre.
Do it now!
Sol bende.
Tamam, yürüyorum oradan.
Lead to TOC. We have a suspect in our custody.
Entry team, this is TOC. Trailers inbound.
Beni arkamdan yürü. Bu camı göstermeyin kendinize. Şuraya içeri gireceğiz.
İçeri flashbang atabilirim.
Bir saniye. Örümcek var.
İçeriği kontrol ediyorum.
Turuncu mu?
Aynen, içeri kontrol edin. Aç Emre.
Kilitli kapı.
Temiz. Soldan gidin. Örümcek bir konteyner gördüm. Adam olabilir, sağa solunuza dikkat edin.
Geldiğimiz yer.
Sağa bakan var mı?
Bak.
Araba var burada sadece.
O zaman bu değil abi. Devam edeceğiz.
Arabanın bagajında olabilir mi?
Bagajı nasıl geçeceksin?
Bu bir şey çaktırma. Bu fake gösterip başka bir konteyner'e koymuşlar.
Ben <clears throat> buradan geçtim. Buradan gelin. Hop.
Amına koyayım, ne oluyor lan?
Tutuklayın, tutuklayın, tutuklayın. Bakıyorum ben.
Entry team to TOC. Suspect is down.
TOC to lead. Stabilize them and we'll send EMTs.
Merminize bakın. Mermi okey merkeze.
Bağırma bağırma, şunun acısına son ver ya.
TOC. Suspect is deceased.
Oğlum eksi.
Lead, this is TOC.
Işık var, ışık var önde. Önde ışık var.
You are being actively monitored.
Geldim, arkandayım.
Remember your use of force.
Tamam, onu makineninmiş, tamam.
Sağda bir şey gördüm.
Adam var ileride.
Adam var şurada.
Arabanın arkasında adam var.
Vurabileceğiz mi? Aynen.
Vuramam.
Bir saniye. Bir saniye.
Silah var mı bilmiyorum.
Drop the weapon now! Get down slowly!
Silah var mı bilmiyorum.
Gel arkamdan.
Tamam. Ne yaptınız lan?
Taş attım.
Silah var, silah var. Yattı yattı.
Burada da, burada da, sağda da.
Sağda var, sağda var, sağda var.
Düştü düştü, bir tane daha var. O da düştü. Daha da var.
TOC to element. Notifying trailers.
Lead to TOC. We got one fatality.
Şunu iş yapın.
Suspect.
Entry team, this is TOC. Notifying medical.
Bir şey sıkıyor bana. Arkanıza adam. Oğlum. He?
This is TOC.
İşte bir şey sıkmıyor.
Proceed with your mission.
Bağlıyorum onu, bekle.
İlerleyin oradan.
Bekle. İlerliyorum buradan.
Geliyor.
Geldim Mehmet abi. Devam buradan. Devam.
Tamam abi.
Kapı var Emre.
Biri sıktı.
Hop.
İçeride adam var.
Ya, içeride evet.
Aç kapıyı.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Koşan sivil, koşan sivil, sivil vurmayın.
Ben de var abi içeride.
Düştü.
Ha, siz içeride misiniz? Tamam. İçeriden çıkalım.
Sivil mi vurdunuz?
Geliriz biz.
TOC. We got a dead suspect here.
Silahı var ikisinin.
TOC to entry team. Tag them and keep moving.
Şu adamı tutabilen olacak.
Element to TOC. We've got a dead suspect here.
Arkadaki adamı şey yapsana.
Ben bu adamı yapıyorum ben bunu.
Lead, this is TOC.
Burası safe.
Notifying medical.
Kapı var. Kapı var Emre.
Dur. Şu silahı almam lazım.
Hemen bakayım.
Gitti.
Dur abi.
Kırıyorum, bekle, çekil. Koş başı.
Hiçbir şey yok abi içeride. Hiçbir şey yok.
Tamam, kapıyı kıracağım.
Lead to TOC.
TOC reporting. Continue with objective.
Burası geldiğimiz yer abi. Soldan devam edeceğiz.
Şurada kapı var da.
Bak bakayım abi.
Burada da tuvaletler var. Bir şey yok.
Kır Emre. Çıkalım.
Devam. Geldiğimiz yere gidiyoruz orada.
Oradan içeri girmemiz lazım.
Nereden?
Hangara mı gireceğiz? Hangar 13'e gireceğiz mi?
Bence bu taraftan gitmemiz lazım. Geldiğimiz yerden.
Spider-Man bu arada baktınız mı? Turaklara baktınız mı?
Yani ben bir şey görmedim. Buradan içeri gireceğiz abi önümde.
Bak, burada kapılar var.
Bir saniye, çok hızlı hareket ediyor. Bak burada bir sürü yerde kapı var.
Şurayı safe diyorum.
Bakmamışsınız hiçbir yere. Bir saniye girmeyin. Bir saniye.
Mehmet abi baksın kapıdan. Burada da bir kapı var solda.
İçeride ses var.
Abi sağda kutular var.
Bekle, geliyorum.
Kutuların arkasında adam olabilir.
Soldan merdiven yukarı çıkıyor.
Bir de merdiven var. Ben direkt sağa geçiyorum.
Merdiveni aldım.
Tamam.
Alt kat temiz. Üst kat açık.
Ses var.
Dur, sıkma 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 sıkma.
Cüd oğlum sana.
Silahını yeni çıkardı.
Ne yapar? Öpecek mi yapacaktım Emre?
Lead to TOC. Suspect down, alive.
Çavuş, Selim siz devam yukarı.
This is TOC. Stabilize them and we'll send EMTs.
Tamam ben çıkıyorum yukarı.
Mehmet abi biz buraya aşağı bakıyoruz.
Hop.
Put your hands up!
Adam varmış.
Hands up! Do it now!
Siz yukarı çıkın Mehmet abi. Neyse ben çıkıyorum Selim'le.
Çık çık çık, seninle çık.
Turn around.
Biz girdik bile.
Kapıyı açacaktım da ben. Alta bakacaktım.
I'll kill you.
Abi alt kat boş gibi. Üst kapıyı bir aç.
Entry team to TOC.
Tamam.
One suspect in custody.
Alta daha iniş var.
Var mı orada birisi Selim?
Element, this is TOC.
Mermi geliyor.
Trailers incoming.
Mehmet abi mermi geliyor.
Burada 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 abi. Ama adamı göremedim.
Aç kapıyı abi. Ben de göremiyorum. Aç kapıyı abi.
Kapı kilitli. Kapı kilitli.
Bekle.
Kapı kilitli bekle.
Abi sıkıyor fena ha.
Hangar burada beyler.
Ben de sıkıyor, görmüyorum bile.
Görmedim abi ben. Nereden atıyor?
Devam devam size.
Burası safe.
Abi göremiyorum.
Ben de görmüyorum.
Alpay geri aşağı iniyoruz.
Tamam aşağı geliyoruz biz. Adam dışarıda mı? Nerede Emre?
İçeride içeride. Alt hangar hangar.
Abi ışık yapın, ışık yapın. Görelim bari sizi.
Mehmet abi ışık yap.
Sizi buradan görebiliriz yukarıdan.
Yok göremeyiz.
Sağımda. Mehmet abi sağımda.
Altımız gel gel gel.
Görmüyorum abi, sağda bir yerde.
Gördüm abi. Arabanın arkasında.
Tamam
İndirebiliyor muyum?
Flash atıyorum.
sakin geliyoruz.
Bekleyin.
Flash açtım.
Bekleyin bizi.
Smoke'unuz var.
Çok yaralıyım. Flash atıyorum abi.
Flash yedi.
Ben attım. Bir daha flash. Solda var.
Hop.
Geldik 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 bekleyin. Altta mısınız siz?
Mermim yok abi. Al.
Geldik geldik.
İki kişi aldım buradan.
Burada abi, burada. Burada.
Aldın mı?
Aldım abi.
Tamam. Bir tane daha olabilir. Burada ses alır gibi oldum.
Var var var. Önümde.
Geldim Emre, geldim.
Reload reload reload.
Geldim.
Önümde.
Adam bağla.
Bağlarım.
Lead to TOC.
Sol sol.
Sol sol sol.
TOC here. Tag 'em in.
Arkadan dolanıyoruz.
Sol aldım.
Adam var, sivil var, vurmayın.
Vurmuyor vurmuyor vurmuyor.
Vurma. Arkanda adam var sanki. Mehmet abi arkana dön.
Aldım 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 onu.
We've got this under control.
Onu almıştım abi.
Entry team to TOC. One down.
Abi konteynerlerden birini de burada abi.
TOC to element. You are clear to proceed.
Konteyner direkt yanında vardı Mehmet abi.
Down.
Onu şey yapsana.
Ha, onu bağlıyorum.
TOC reporting.
All good.
Şurada bir tane konteyner vardı. Örümcekli bak şurada.
Mehmet abi kanamam var. Acilen operasyonu bitirmemiz lazım.
Alpay girdim ben buradan.
Ama burada bir şey yok gibi. Gene.
Aynen bu konteyner abi.
Tamam devam bakalım abi.
Dışarı sonrası size.
Geliyoruz arkanızdayız.
Down on your knees. Down. I want to see hands. Turn around slowly.
Buradakileri bağladınız mı siz?
Ben bağlıyorum burada adamı.
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
Geri içeri gir Emre.
TOC to lead.
Do it now. We have a civilian in our custody.
Proceed with mission. TOC here. Trailer's ready.
Oraya baktım ben Alpay.
Baktın mı? Burada bir kapı daha var ama.
TOC. Suspect is deceased. Requesting trailers.
O da dışarı çıkıyor kanka.
Gitmedim tek baş. Dışarı çıkıyor.
Entry team, this is TOC. Continue with your mission.
Aç Emre. Kır Emre.
Dışarı dışarı.
Bu kapıya bakıyorum ben.
Şu kapıyı kırsana Emre.
Mehmet abi. Bulabildin mi
Beyler
Girdim ben, girdim ben içeri, girdim ben.
konteyner abi? Ben size
buldum galiba.
Nerede abi?
TOC to lead. Proceed with mission.
Sana geliyor.
Gel, gel abi.
Alpay gel abi.
Aynı yere gidiyoruz.
Burası değil abi. Muhtemelen şu arka taraf. Gel önden gitsen.
Kapıdan girelim.
Burası olabilir abi. Buraya ev gibi bir şey yapmışlar abi.
Nereye gidiyoruz lan?
Ses var abi.
Get down on your knees! Get down! Police, hands up! Let me see those hands! Hands up!
Yat lan yere.
Yukarı mı çıkıyor? Çavuş.
He?
Hands up! Down on your knees!
Şurada yukarı mı çıksak ya bir?
Put your hands up!
Ben Ben bunu tutuyorum.
Geldik ya zaten.
Now!
Ama burada ses var.
Beyler burası, beyler burası.
Stay here. Do not get in our way.
Mehmet abi tutladın mı abi?
Evet abi. Koruyorum seni.
Element, this is TOC.
Entry team to TOC.
Send them our way.
Civilian good to go for evac.
Lead, this is TOC.
TOC.
Trailers en route.
Bagging it up.
TOC to element.
Bak burada silah şey yapmamışlar.
Onu ben de bunu alayım.
Keep going.
What about the guys with the guns?
Element to TOC. Civilian is secured.
Nereye girdiniz lan Emre siz?
Trailers standing by.
Keep your hands up!
Burada garı sesi duyuyorum ama nerede?
Hands! LSPD, don't move! Police, get down! Now! Hands up!
Stay the fuck away.
Yat yere.
Keep your hands up! Police, get down! Put your hands up! Hands up! Above your head! Hands on your head! Now!
Mehmet abi arkadakini tut.
Tamam abi.
Hands on your head! Move! Do not move.
Buldun mu onları çavuş?
Yo bulamadım ki.
Get us out of here. You have to get us out of here.
Örümcek var burada Alpay benim yanıma gel.
Abi silah varmış. Silahını aldım abi.
TOC to entry team.
Bulabilsem seni.
Tamam burası çıkış galiba abi. Açalım. Abi bizimkiler geldi.
Dur. Çıkıyoruz çıkıyoruz.
Aç aç.
Ha, siz misiniz? Buldum.
I wish you were here right now, Mom.
Evet abi.
Bitti mi biz?
Sivilleri ve silah zulasını bulacağız. Silah zulası.
Hayır daha bulamadık. Silah
Auction room'u bulmuşuz.
Dur bilgisayardan.
Element to TOC. We have one dead suspect here.
TOC reporting. Proceed with mission.
TOC. Contact is down. Good to go.
This is TOC. Proceed with your mission.
Adam var.
Öldün mü?
Öldü öldü. Oğlum nereye saklanmış amına?
Tamam o da bring o da demek ki şey kalmadı başka.
Element, Notifying Thames.
Düşman kalmadı.
Sivil bir de silah bulunuyor. Silah.
Aynen.
Silah deposu zulası.
O zaman- Dağılabiliriz o zaman şimdi.
Arabalara baktınız mı arabaların içine?
Bakılmıyor ki arabaya.
Araba Bir tane rehine unutmuşsunuz bir iki tane.
Denedim de.
Chem light.
Her yere ışık bırakın. Girdiğiniz yerler.
Oradan biz Alperen gelmiştik. Ama bu alta inmedik.
Oradan oradan gittim ben az önce.
Aşağı indin mi sen buradan?
Ha.
Silah deposu burada değil ya. Gel gel, başka bir yerde o. Kim o önündeki?
O sizin geçtiğiniz yer Emre, iyice baktınız mı o aşağıdaki kapı?
Aha.
Adam sesi duydum sağından. Bu gelen kişi kimse bilmiyorum, burada adam sesi duydum ama.
Bakıyoruz.
Bize şey lazım gençler. Dışarıda bir tane kamyon olması lazım.
Abi beyaz kamyon vardı ama örümcek değildi.
Örümcekli.
Bu geliyor bu.
Ne gülüyor lan o?
Bu.
Adam var burada.
Hands on your head! Down on the ground! Now! Down on the ground! Move! Stay here.
Bunu suladım ben şu an.
Entry team to TOC.
Aa, burada örümcek bir şey daha var Emre.
One civilian detained.
Na bitti mission.
Ama bitti.
TOC here. Continue mission.
Dur.
Silah zulasını bulamadık abi ama.
Tamam, burada herhalde. Aa, buldum.
TOC to element.
Hı.
Tamam.
Secure the area and we'll send forensics in.
Tamam. Bu da çok kolay bir şekilde bitmiştir dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım kaç plus aldık.
TOC reporting. Situation is defused. No further threats. Watch it!
<laughs>
Farkındaysanız eksi yiyoruz. Öyle ateş ettiniz mi sonra?
Yok, birimize sıkalım da.
Ay, 16
Aa.
İzinsiz.
vesaire şey diye izinsiz ateş ettiğiniz için.
Abi ben 3 kişi izinsiz güç kullanmış. Bir kişi izinsiz ölümcül güç kullanmış.
Aa.
Birini öldürmüş. O.